Yatın lan aşağı. Dostlar bayağı heyecanlı başladı. Vallahi kusura bakmayın, sizi selamlayamadım. Şurayı bir halledeyim, konuşalım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir pubg Mobile videosu diyerek bir sürprizle karşılıyorum sizi dostlar. Mobilden yeni M dördümüzde dedim bir yargı dağıtalım dedim. Şöyle iki tane gitti bunlar. Şurayı bir temizlemem lazım. O da gitti. Bir otomatik bir şey lazım. Kulaklığım ses kesiyor. Neden yapıyor anlamıyorum bunu. Sağımda da adam var.
Oha, adamlar var hatta.
Otomatik bir şey istiyorum. A K var. Onu bana aldırtırlar mı bilmiyorum. Lan oğlum mobilde acemiyim. Gelmeyin üstüme ya. Sağımda da pusan var ya. Çok pusuyorlar buralarda. Önüm. Tamam. Bir dakika. Tamam, bunlar da gitti. Gayet güzel başladım. Yine pusan var. Gördüm. Tamam, o da düştü. Bana mermi lazım. Dostlar bayağı heyecanlı başladı. Vallahi kusura bakmayın, sizi selamlayamadım. Şurayı bir halledeyim, konuşalım. Acemi bir bu mobil oyuncusuyum dostlar, bildiğiniz gibi. O yüzden hatalarımı lütfen yazın. Onun haricinde M dördümü arıyorum ben ya. Buz diyarı M dört buraya yakışır. Bir tane net pusan olduğunu biliyorum bu arada. Onu size çok net söyleyebilirim. Tepeler özellikle burada çok tehlikeli dostlar. Şu tepeler var ya. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha pusan olabilir bu arada. Hala olabilir.
yedi kilo aldım lan, çok iyiyim lan.
Vallahi dostlar yeni bir mobil oyuncusu olduğum için böyle şeyleri mobilde yap yapınca inanın çok mutlu oluyorum. Hani baya baya mutlu oluyorum. Bu arada dostlar aslında emülatörden oynayacaktım. Dedim ki ulan yepyeni bir desenle oynayacağız. Yepyeni bir mod var. Bari dedim mobilden oynayayım, sürpriz olsun dedim bizimkiler. Emülatörden dedim hep oynuyoruz dedim. Siz de dostlar bari birer like atmayı unutmayın. Elgato'yu aldım bu arada ben. En pahalısından aldım. Biraz böyle Hasetli Blackboard oldu ama olsun. Değer yani, bence değer, artık gerekiyordu. Sonuçta oynuyorum. Bin alır mıyım bilmiyorum ama almaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağımdan şüpheniz olmasın dostlar. Bu video gerçekten güzel bir like bekliyorum. bir milyona giden yolda da dostlar olacağınız her bir abonelik bana büyük bir destek olarak geri dönüyor diyelim. Ben burayı bir lootlayayım gideyim. Güzel başladım lan Kutak. Vallahi. Aha da M dört varmış. Gel bakalım babaya. Bir dakika. Şöyle bir onunu avradını sen nesin? Sen nasıl dehşetül vahşetmişiz. <laughs> Vallahi dostlar bu bayağı girdi bize biliyorsunuz ama değdi ya, güzel. Güzel abi, gözümüze hitap etsin oynar. Şimdi dostlar burayı tertemiz yaptık. Ben siz cevap sormadan hemen cevaplayayım. Dediğim gibi evet Elgato'm var. Ekranı artık Elgato ile yansıtıyorum. Kaç parmak oynadığımı soranlar olacak. üç parmak oynuyorum. Böyle de bu videonun altında bana lütfen bot falan demeyin. Çünkü geçen mobil oynadığımda ilk oyunumdu. Bot falan yazmışlar. Ben zaten kabul ediyorum dostlar. Hani emülatörde, ay, mobilde iyi değil. İyi bir oyuncu değilim. Or Orta seviye bile değilim. Hani başlangıç seviyesinde bir oyuncuyum. O yüzden yorumlarınızı ona göre yapın. Eleştirilere her türlü açayım. Çünkü eleştiri, hani eleştiri yapın ki ben de bileyim yanlışlarımı falan. Ama bot falan yazdığınızda güceniyorum. Alındım, gücendim diyesim geliyor. Çünkü ben
Yeni bir mobil oyuncusuyum. Bu fişeğe de başlayacağım. Bak gör şimdi.
yine de her şeye rağmen ayarlarımı isteyen olursa. Yalnız var ya şu vurma efekti de. Vurma efekti de vurma efekti yani he dostlar. Dur çaktırmayın. Bayağı iyi. Bizim bir arkadaş vardı, şey diyordu dostlar. Ne derler ona? Birisi bana buz diyarıyla vurunca telefonum kasıyor anasını satayım. <laughs> Yemin ederim ona da buradan selam olsun. Ne oluyor lan? Dostlar red zone var diye buraya girdim. Anasını satayım kafama yağdı. Yemin ederim kafama yağdı. Neyse şurada bir Toros var dostlar. Hemen bunu alıp şimdi blackboard yapıyorum ama o fişeği çoktan emçüklemişlerdir abi.
Five minutes later.
Mobilcilerin oyun tarzına alışamadım ve adam bulamıyorum ilginç bir şekilde. Onun haricinde şunu da söyleyeceğim. Elgato'yu almamın en büyük sebeplerinden birincisi tabii ki P U B G Mobile. İkincisi de dostlar yeni bir kanal açtım. Yeni bir oyun videosu atıyorum. Alt aşağıda linkleri bulabilirsiniz dostlar. Oraya her gün düzenli video gelmeye başlayacak. İlk videosunu attım. Bugünden sonra da düzenli gelecek. Haberiniz olsun. Oraya da beklerim sizleri. İleri bir drop attı. Vural demek drop demek. Drop demek Vural demek diyerekten gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu ara Apple cihazlarda biz genel bir sıkıntı mı var ya? Gerçekten tablet emülatör gibi kasıyor. Bu ne abi? Yani tamam okey, mobil akıcılığı bambaşka bir şey de. Şu an size nasıl yansıyor bilmiyorum ama yani bir, bir düşüş var gibi ya. Tableti ilk aldığımda böyle değildi ha bu arada. iPad'in modelini de soranlar olur dostlar. yedinci nesil, haberiniz olsun. Aa, özel evden var.
Ana gizli evi buldum. Yes bebeğim.
Mutlu yıllar bize. Mutlu ananı.
Ha, böyle yanına ağzına atayım. Bunu mu verdin?
Dropları bulamıyorum ya. Vallahi alışmışım emülatörde kocaman ekrana. Ha gördüm gördüm gördüm. Ona adam gitmiş olabilir bu arada. Şu an temiz gibi dostlar ama bilemiyorum. Vallahi mobilde biraz korkuyorum oynarken ya. Beni vururlar çünkü hemen. Bana buradan bir A V M ver. İlk defa mobilde A V M oynayayım diyecektim, vermedi. üç level set de olduk. Vallahi win gelir gibi bakalım. Yani deneyeceğim dostlar. İddialı değilim. Dediğim gibi hani win aman aman win alacağım ben ağzına ederim. Emülatördeki Vural Üzül'ü burada göremiyorsunuz. Burada bizim mobil, burada bizim borumuz etmez. Burada Doh kankamın ne bileyim işte Duvoz'un, Rupo'nun falan bunların boruları öter abi. <laughs> Burayı onlara salmak lazım. Ama ben de öğreniyorum.
Aslında gerçek domuz benim.
Bunu aranızda çıkıp birisi yo değilsin diyebilecek birisi var mı? Yok. Nereden biliyoruz? Bilemezsiniz. <laughs> Gerçek The Boss benim arkadaşlar. Açın önümü. Kardeşim artık adam görebilir miyim? Lütfen bir drop'a daha gidiyorum ya hadi.
Five minutes later.
Ha gördüm. Drop'u gördüm. Drop'u gördüm. Biraz tehlikeli bir yerde. Pochinki bölgesinde ama. Abi resmen kasıyor ya. Yemin ederim size kasıyor ya. Aha. Adamlar var.
Ben şunu kaşla göz arasında alamam. Oo, her yerde adam var burada. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Burada manyak bir fight dönüyor dostlar. Bir boost içeceğim. Sonra gideceğim dostlar. Vallahi ulan ne olacaksa olsun lan. Rushlıyorum abi. Direkt rushlıyorum. Araba sesi. Bir dakika.
Yatın lan aşağı.
Yatın lan. Gerçek The Boss benim lan. <laughs> Ananı lütfen red zone düşmesin. Lütfen öf öf öf. Öf öf no no no. Ay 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 kar doksan sekiz var. Ay kar doksan sekiz var. Dead zone düşmesin. Dead zone düşmesin kar doksan sekiz. Ananı. Durun. Allah'ım şehirlere bombalar yağıyor. Bir dakika şunu. Şunu şuna tak. Bunu buna tak. Ananı düşme. Araba bir binerim, yolumu alırım. Bunlar burada bayağı fightladı ama çok kasıyor arkadaşlar, dostlar, canlarım çok kasıyor. Gerçekten çok kasıyor ya. Niye bu kadar kasıyor lan? Bir tane daha mı red zone verdi buraya? Vallahi hiç bu riski almam. Yemin ediyorum almam. Adam mı gördüm?
Seçemiyorum adamı, kör oldum, şaşı oldum, yemin ederim ya.
Yemin ederim şaşı oldum ya. Bu arada arkadaşlar mobilden gameplay videoları devam etsin diyorsanız lütfen hem bir like atmayı hem de yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Ben bir boost falan içeceğim. Red zone'a ölmeyeceğim ben. Hayır. Onca şey yapıp red zone'a ölemem, tamam mı? Lanet olsun. Ama mobilden oynamanın da keyfi başka be bak. Çok açık söylüyorum, yemin ederim. Çok açık söylüyorum. Mobilden oynamanın bambaşka bir zevki var dostlar. Keyif, keyifli yani abi. Tamam, oraya bir drop daha düşüyor. Ona da gidelim. Bütün droplara ben gideyim hani. Onu da ben yapayım. Ananı. O ne alakaydı bilmiyorum. Niye öyle bir çan çaldı bilenler varsa yorumlarda onu da belirtsinler dostlar. Lan bir A V M ver. Mobilde o A V M oynamış olayım be. Hadi be oğlum. Bu dropta beni vurmazlarsa daha da vurmazlar beni. Beni kendi halime bıraktılar bence şu an. Ver bir A V M. Güldür yüzümüzü be. Ananı senin ağzına sıçayım. Adam gördüm. Tamam. Abi buz diyarının vurma efekti var ya, bayağı iyi bu arada. Hani cidden.
Beyaz beyaz böyle mavisi mavisi çıkıyor ya.
Vallahi dostlar aracımı şöyle bir eve bıraktım. Yakıtı da az. Safe zone'un böyle orta bir yerine geçtim ama buradan adam görebilecek miyim bilmiyorum ya. Bıyığım da ağzıma geliyor. Bıyığım niye ağzıma geliyor? Bıyığım çık, bıyığım çık oradan. Orada niye bir araba var? Bu hiç ayrı alamet değil ha. Sizce bu arabanın burada duruşunda nasıl bir anlam var? Ya ses de vermek istemiyorum şu anda sıkıp ama orada yılanlayan birisi olabilir bir ihtimal. Başka da ne olur bilmiyorum açıkçası. Yılanlayanlar falan var herhalde oyunda şu anda. Arkama bir drop düştü dostlar. Ondan da A V M bakacağım. Yani haritadaki bütün droplara ben gittim. Bu yakıt bana yetmeyecek. Ananı. Biri ateş etti ama bakacağım ya. Nasıl bir atışma yaşanıyor lan orada? Oo, bir tane yakınım var gibi bu arada ama. Vallahi dostlar bir tane yakınım var ama. Aa, gördüm. O gitti, yılanlıyor.
Ay. Ağzıma sıçtı. Bir dakika. Oo, vurdular onun arkadaşını. O A V M var adamda. Ben ölüye sıkıyordum bu arada, arkadaşı da oradaymış. Adamda A V M var. Son dört rakip. Herkes yılanlıyor bu arada. Vallahi dostlar herkes yılanlıyor. Ben de mobilde olduğum için açıkçası pek de kalkmaya cesaret edemiyorum. Şuradan bir yerden sıkıyor o adamlar ama.
Hadi oğlum be, win alırsam çok mutlu olurum.
Adamı gördüm. Oy, adamlar nereye tutuyor? Adamlar manyak bir yer tutuyor ve A V M var o adamda. Ben o adama bakmam, adamda A V M var dostlar. Bir tane... Aha, bu ne lan? Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? İşte A V M'si var dostlar. O vurursa, şu an ben vurursam dikiş atarlar. O vurursa toprak atarlar. <laughs> Yemin ederim toprak atarlar. Dur şimdi daha da adam var ha hala. Safe zone da... Aa, arkama smoke atmışlar. <gasps> Ben kendime şöyle kardan adamlar yapıyorum. Smoke'ları ben atmadım. Ay, adamı gördüm. Onlar da beni biliyor. Canı hiç yok. Biri düştü. Hadi oğlum ya. Bir versus bir. Aa, ona da vurdum. Yat lan aşağı. İşte bu be. Ananı satayım. İşte bu. Allah'ım ya Rabbim. Ne oynadım. Elim ayağım titriyor. Yemin ederim elim ayağım titriyor. İşte böyle bir hareket size. Ağzına çaktıkladım. Size gidi. <laughs> Çok güzeldi dostlar. Lütfen herkes birer tane like atsın ve bu video ve gerçekten gelen like'lar beni deli gibi mutlu eder dostlar. Mobilden win aldığımda bu demeyin hani bu Kamil neye seviniyor? Mobilden win almak benim için çok güzel bir duygu. on beşte killim var. Hasarıma bakacağım. bin beş yüz hasarım ve bin beş yüz killim var. Lütfen dostlar birer like atmayı unutmayın. Hoşunuza gitti mi bir de onu yazın. Yani keyif aldınız mı? Valla ben adrenalin doruklarına gittim geldim. Sizi hiç bilmiyorum. Ee, bir milyona giden yolda her bir aboneniz e, çok önemli. Bak ellerim titriyor bak. Çok heyecanlı mobilden oynamak, yemin ederim ellerim titriyor. Çok da sardı bu arada, adrenalin patlaması oldu. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Mobil oyunların devamının gelmesini istiyorsanız birer like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.